Bak oldu, gördün mü? Kusursuz bağlantı.
Ama bizim ekran gözükmüyor şu an orada. Ha.
Gelecek şimdi, gelecek.
Bak.
Çatır çatır bak Adem. Yayına bak. Gir oyun, gir şeye.
Onu nasıl paylaşacağım mesela şu an yayını paylaş birine. Yayını nasıl paylaşacaksın?
Yayın ayarları.
Gene bunu veriyor. Kendimi YouTube'a bir daha tekrar gireyim mesela.
Gir bakalım. Kasıyor mu? Siz diyor ya, size tıkla. Aşağıdaki sağ alt köşede.
Tamam. Dur bir dakika. Şuna mı?
Aha.
Aha bak çıktım burada.
Tıkla.
Ha, bunu paylaşayım ben sana mesela.
Ha, bunu paylaş direkt aynen. Yukarıdan paylaş yok mu?
Normalde oluyordu.
Ver bakayım bir. Bunu paylaş direkt aynen. Yukarıdan paylaş yok.
Paylaşayım ben sana. Bir de oyuna gireyim ya.
Paylaş. Geri gir.
Şuradan oyun. Alıştırma. Canlı yayın. Bot ekle. Başla.
Ne bak.
Vahşetin ortasında şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
Oğlum var ya 200 megabit oldu şu anda olacak.
Bu mu?
Aynen.
İyi değil oğlum. Ben de sürekli takılıyordu.
Adem.
Hı. Neredesin? Göremiyorum ama niye küçük gözüküyorum?
Şey ayarlamadık ya. Bak.
Tamam şu an mesela ben bilgisayarın kasacağını mı?
Şu an çok iyi ya.
Nihayet gösteri başlıyor.
Hacım tamam ya. Hacım ben sana dedim, ben şöyle
Şeyi alamıyorum. Sen senin görüntü kalitesini en aşağıda yapmışsın değil mi? Gelecek bak. Gördün mü?
bunu nasıl ayarlayacağım peki?
Bak, yayıncı olabilecek kadar internet var Hadi.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Evet tabii. Hı. Saniye ayarlayacağım.
Tamam mı bize? Bir şey diyeceğiz mi?
Ekrana geç. Aha.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Şey oyuna. Bak şimdi oraya geçtim.
Dur bakayım.
Çok iyi ya.
Gelecek şimdi.
Sen söyle. İyi mi böyle? Normal mi?
Hı, gayet iyi.
SA yaz bakalım ne olacak yayına. Ben görebileceğim mesela onu.
Kalp attı.
Eyvallah.
Minyonlar harekete geçti.
Bunu ayarı burada nasıl düzenli?
Aa geldi geldi kart geldi.
Ha, nerede geldi oğlum? Niye geldi?
Bak en sağda sağda. Sen çıkacak karşına.
Ha.
LOL destek.
AS. Mesela bunu nasıl paylaştın kendine?
Ne?
Bunu hep nasıl paylaşacağım ben millete? Ha bak geliyor. <laughs> İyice büyük.
O şeyden az önce paylaştığın yerden paylaşan işte kendinden.
Mesela bir daha yayını kapatıp açtığın zaman buradan mı yayın gelecek işte? Bu aynı URL'den mesela.
Aha, öyle olur muhtemelen. Ama sen zaten kanal olarak açtığın zaman direkt kanalına ben girdiğimde görebileceğim seni. Ben mesela senin kanalına girmiş oluyorum ya böyle yapınca. Bak kanal adı neymiş senin? Adem Eriş ya. Bak ben şimdi şu an çıktım.
Hı. Tamam.
Mesela buraya Adem Eriş yazdığımda direkt sen çıkacaksın. Zaten öyle sen paylaşmış oluyorsun senin kanalın.
Hmm.
Yani bir daha bir daha şey yapmana gerek kalmıyor.
Hmm.
Şu an muazzam.
Sahnemi zihinlere kuruyorum.
Ama oğlum ben sana diyorum ki hem alamıyorum.
Neyse bugün ısmarladığın yemeği ödeşmiş olduk hadi.
Ben sana ne diyorum bak. Ben
Oğlum 100 liraya bu kadar performans alamazdın. Dedi ki hacım diyor bilgisayar kasıyor. Bilgisayar kasmıyor, ping giriyor.